Tarih 9 Kasım 2005. Yer Semdinli. Bir grup provokatör, Türkiye Cumhuriyeti'ni dünya nezdinde zor durumda bırakacak bir eyleme kalkışıyor. Beldede meskun bir kitapçı bombalanıyor. Halk, eylemi yapan kişileri olay yerinde suçüstü yakalıyor. Yaptıkları şey alenen ortada olan sanıklar hakkında uzunca bir iddianame hazırlanıyor.
Ya ne emniyet ya?
Semdinli olayıyla ülkede kaos, kargaşa, belki bir iç çatışma hedefleniyor. Ülkenin huzuru bozulmak isteniyor. Türkiye kamuoyu hararetle eylemi ve faillerin kimliklerini tartışırken bir el aniden gündeme müdahale ediyor. Bombayı atan sanıklar hakkında iddianame hazırlayan savcı ve iddianameyi kabul eden hakimler Fethullahçı ilan ediliyor ve medyanın önüne itiliyor. Savcı şucu bucu iddialarıyla gerçekler gizlenmeye çalışılıyor. Olayın vehametine ait bilgiler örtbas edilmeye çalışılıyor. O andan itibaren iddianame içinde yazanlar, bombacıların Türkiye'ye verdikleri tarifi imkansız zarar konuşulmaz oluyor. Suçu iddianame hazırlamak olan savcı, jet hızıyla mesleğinden atılıyor. Yaşananların faturası ise kendi vatandaşlarının işyerlerine bomba atanlara değil, Türkiye'den binlerce kilometre uzakta olan bir kişiye, Fethullah Gülen'e kesiliyor, suçlu gösterilmek isteniyor. Fethullah Gülen'i seven polis, devlet memuru, öğretim görevlisi ya da asker olamaz mı? Gülen'i sevmek suç mu? Tarih 17 Mayıs 2006. Yer Ankara. Dinle diyanetle pek ilişkisi olmayan fakat derin yapılarla sıkı fıkı olduğu detaylarıyla ortaya çıkan bir avukat, elini kolunu sallayarak Danıştay'ı basıyor, hakimleri öldürüyor, yaralıyor. Hasta kafanın yaptığı iğrenç saldırı derhal laiklik karşıtı eylem haline getiriliyor. Hakimlerin cenaze töreni ise bir dini merasim olmaktan çıkarılıp inanan insanları rencide eden bir mitinge dönüştürülüyor. Öyle ki Adalet Bakanı eylemcilerin tepkisiyle zor anlar yaşıyor. Soruşturma derinleştirildikçe saldırının inanç eksenli olmadığı net bir biçimde ortaya çıkıyor.
Ayrı ayrı masalarda içtik yani. Ben de içtim, o da içti yani. İlla ki biri karşıdan biri.
Alkol alıyor yani. Siz şahit
Alıyor alıyor.
Danıştay saldırısıyla amacına ulaşamayan karanlık ellerse hiç değilse bunu yapalım dercesine bu olayı da Fethullah Gülen'e dayandırıyor. Bir yolunu bulup olaya ilişkin haberlere Fethullah Gülen ismi yazılıyor. Oysa yakın bir zaman önce bu iğrenç cinayetin para yüzünden olabileceği dahi konuşuldu. Tarih 31 Mayıs 2006. Yer yine Ankara. Polis uzun zamandır takip ettiği bir dizi eve baskın yapıyor. Evde suikast silahları, krokiler, bir mahalleyi havaya uçuracak kadar bomba yapımında kullanılan malzeme bulunuyor.
Durumu tepeden tırnağa analiz eden güvenlik görevlileri evde bulunanların Türkiye Cumhuriyeti Başbakanına karşı suikast hazırlığında olduğu sonucuna varıyor. Çünkü bütün somut deliller bunu gösteriyor. Ve derken bir sarı zarf hikayesi çıkıyor. Malum medya bir kez daha operasyonu konuşmayı bırakıp zarfı tartışmaya başlıyor. Aynı elin bir kez daha devrede olduğu anlaşılıyor. Hücre evini basan devlet görevlileri Fethullah Gülen'le irtibatlandırılarak olay karartılıveriyor. O andan itibaren ülkenin temeline konulmak istenen dinamit hakkında bir kelimeyle dahi olsa konuşulmaz oluyor. Oysa evde ele geçirilen operasyon planları, silahlar ve malzemeler Türkiye'yi ürpertecek kadar mühim ve etkiliydi. Tarih 19 Ocak 2007. Yer İstanbul. Köşeli söylemleriyle tanınan Ermeni gazeteci öldürülüyor. Polis eylemi gerçekleştiren kişiyi kısa sürede kıskıvrak yakalıyor. Katil zanlısının bağlantıları biraz derinlemesine araştırıldığında ortaya pis kokular çıkıyor. Derken eylemcinin çok yakınında farklı istihbarat birimlerine para karşılığı bilgi satan bir muhbirin de bulunduğu anlaşılıyor. Devlet birimlerinin böyle bir kişiyle neden çalıştığı, çalışıyorsa eylemin nasıl olup da engellenemediği konuşulacağı yerde ortamı puslandırmak isteyenler yine aynı yola başvuruyor. Bir yandan Fethullah Gülen ismi ortaya atılırken, diğer yandan da gerçeklerin üzerine kalın mı kalın bir sis perdesi çekilmiş oluyor. Artık kimse Hrant Dink'in neden ve kimler tarafından öldürüldüğünü konuşmuyor. Tarih 8 Mart 2007. Yer Türkiye. Haftalık bir dergi, Türkiye'deki medya mensuplarını TSK yanlısı, TSK karşıtı olarak sınıflandıran bir andıcı okurlarıyla paylaşıyor. Medya değerlendirmesi denilen bu belgede birbirinden ünlü gazetecilerin askeri darbeye karşı oldukları gerekçesiyle kamuoyu nezdinde itibarsızlaştırılmaları gerektiği belirtiliyor. Türk basını ve Türk demokrasisi adına hayal kırıklığı niteliğindeki 52 sayfalık bu uzun raporun içeriği neredeyse hiç konuşulmuyor. İlgili devlet kurumundan yapılan bir açıklamayla konuya ilişkin bir soruşturma başlatılacağı söyleniyor. Neden sonra soruşturmanın raporu sızdıranlar hakkında olduğu, yazanları kapsamadığı anlaşılıyor. Soruşturma sürecini değerlendiren devlet görevlisi sınırlı sayıdaki gazeteciye raporun çalındığını ve e-mail yoluyla ABD'ye gönderildiğini ifade eden bir açıklama yapıyor. Durumdan vazife çıkaran acar muhabirler de önceki olaylardaki alışkanlıklarıyla faturayı yine aynı adrese kesiyor. Hiçbir somut bilgiye dayanmaksızın Fethullah Gülen'i kamuoyu önünde andıçlıyorlar.
Tarih 29 Mart 2007. Yer Türkiye. Bir internet sitesi bir komutanın günlüğünü yayınlıyor. Ardından günlüğün daha geniş bölümü bir dergide yayınlanıyor. Emekli komutan önce benimdi, sildim diyor. Sonra günlüğüm yok ama hatıratım ve faaliyet raporlarım var diye ifade değiştiriyor. Geniş bir biçimde yayınlansa belki de Türkiye'de son yüzyılın en fazla satan kitabı olma özelliğini elde edebilecek ilginçlikteki metinlerde ülkenin çok yakın geçmişine dair inanılmaz olaylar, korkunç entrikalar ve planlar deşifre ediliyor. Bir medya mensubunun hayatı boyunca belki de bir daha göremeyeceği türden bilgileri içeren bu metinlerde kim sızdırdı tartışması çıkarılıp el çabukluğuyla gündemden düşürülmek isteniyor. Ve sanki anıları yazan, planları yapan başkaları değil de Fethullah Gülen'miş gibi Gülen adı bir kez daha olayın içine çekilmek isteniyor. Türkiye, Fethullah Gülen'i ülkesine bağlılığı, insana olan sevgisi ve eğitime verdiği önemle tanıyor. Gülen'in bütün bu karmaşık olaylarla ilgisi olduğu izlenimini vermek isteyenler, aslında Gülen'i hedef aldıkları kadar bu ülkenin birlik ve bütünlüğünü de hedef alıyorlar. Çünkü Türkiye üzerine plan yapan yerli yabancı bütün odaklar çok iyi biliyor ki, Gülen'in ektiği sevgi tohumları ve onlardan yeşeren barış fidanları hem ülke içinde hem de dünyada barışın, hoşgörünün, birlik ve beraberliğin temsilcileri olacaklar. Ve bu topraklardan yükselen ışık, yeryüzünün dört bir yanında aydınlanmaya vesile olacak.